Arkadaşlar tekrar merhaba. Bu videoyla 4. modül konularını bitiriyoruz. Avrupa Birliği destekleri, ardından da fikri ve sınai haklar konularıyla devam ediyoruz. Avrupa Birliği destekleri. Türkiye, Avrupa Birliği topluluk programlarından 1999 yılından beri yararlanmaktadır. Türkiye Ulusal Ajansı, UA şeklinde kısaltılmış, 2002'den beri Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik Programları Dairesi altında bu görevi üstlenmiştir. 2003'te ise tüzel kişiliğe haiz Avrupa Birliği Bakanlığı'nın ilgili kuruluşu haline dönüşmüştür. 2018'de Dışişleri Bakanlığı'nın bağlı kuruluşu olan Avrupa Birliği Başkanlığı'nın ilgili kuruluşu olmuştur. Ulusal Ajans, eğitim, gençlik ve spor alanlarındaki Avrupa Birliği programlarını yürüterek kurum ve kuruluşlarla vatandaşlarımızın bu programlardan yararlanmasını sağlamayı amaçlar. Ulusal Ajans'ın halihazırda 4 başlık altında sunduğu fırsatlar vardır. Burada küçük bir tabloyla verilmiş Ulusal Ajans fırsatları 4'e ayrılıyor. Gençler, gençlik çalışanları, eğitim alanlar, eğitim verenler, kurum ve kuruluşlar. Gençler, gençlik çalışanları için fırsatlar. Amacı eğitim, öğretim ve gençlik alanlarında bilgi alışverişi ve yenilikçi politika geliştirme, politika diyaloğu ve uygulaması için imkan sağlamaktır. Politika yapıcılarla gençleri bir araya getiren gençlik diyalogları, öğretmen ve öğrencilere, gençlere, hatta gençlik çalışanlarına bir başka ülkede eğitim ve öğrenim imkanı tanır. 18-30 yaş arası gençlerin kendi ülkelerinde gönüllü faaliyetlerde yer almalarını sağlar. Bu fırsatın olanakları şöyle belirtilmiş: staj hareketliliği, öğrenme hareketliliği, gönüllülük, ulusal faaliyetler, merkezi gençlik başvuruları ve kısa süreli eğitim. Destek örneği K122 SCH kısa ve uzun dönemli öğrenci hareketlilikleri. Okul öğrencilerine Avrupa Birliği üyesi ülkelerdeki okullarda ortak akran çalışmaları yapma, öğrenim alma fırsatıdır. Ana eylem 1 altında yer alır. Öğretmen, öğrenciler ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine yöneliktir. Başvuru sırasında hedef kitlenin o okulla doğrudan ilişkisinin olması gerekir. Herhangi bir program fırsatından yararlanmak için başvuru tarihleri ve program rehberinin kontrol edilmesi gerekir. Değerlendirme sürecinde başvuru bağımsız dış uzmanlara atanır. Kalite ölçütleri çerçevesince dış uzmanlar tarafından incelenerek puan sırasına göre listelenir. En yüksek puanı alan projeden itibaren hibe miktarını karşılayacak kadar sayıdaki proje desteklenir.
Eğitim alanları için fırsatlar da şunlar. Öğrencilere, eğitmenlere, gençlere ve gençlik çalışanlarına bir başka ülkede eğitim ve öğrenim görme imkanı, yenilikçi politika geliştirme, politika diyaloğu ve uygulamasının teşvik edilmesi, eğitim, öğretim ve gençlik alanlarında bilgi alışverişinin teşvik edilmesi amaçlanır. Eğitim verenler için fırsatlar. Okul eğitimi, mesleki eğitim, yetişkin eğitimi ve yüksek öğretim alanında çalışan personelin yurt dışında eğitmenlik ve öğretmenlik yaparak mesleki becerilerini geliştirmelerinde farklı hareketlilik ve görevlendirmeler için hibe sağlar. Akreditasyon. Avrupa Birliği projeleri için akreditasyon, daha sonra yapılacak olan projeler için kurumunuzun tanınırlığını sağlamak üzere belgelendirilmesidir. Bu belgelendirme özellikle mesleki ve teknik ortaöğretim kurumları için proje kabul edilebilirliğinde artı değer olacaktır. Ortaklıklar. Ortaklıklar başlığı altında kurumsal başvuru yapılmış oluyor. Başka bir ifadeyle proje şahsa değil, kuruma ait oluyor. Şahsın kurumdan ayrılması durumunda projeyi kurumdan biri devralır. Bu tür projeler 12 ay ile 36 ay arasında olabilir. Proje süresi yapılacak olan iş paketleriyle uyumlu olmalıdır. Okul eğitimi alanında işbirliği ortaklıkları olan Erasmus Plus, ülke merkezli başvuru K220 SCH bu başlık altındadır. Her projenin altında yer alan sayfalarda hangi dönemlerde kimler tarafından başvurulabileceği, ortakların kimler olabileceği, ortaklık sayısı ve değerlendirme ölçütleri yer almaktadır. Şimdi burada bir sürü İngilizce kelime var. Telaffuzum için şimdiden kusura bakmayın diye belirteyim arkadaşlar. Associated Partners'a projenin yaygınlaştırma ve sürdürülebilirlik gibi belirli faaliyetlerine destek olmak için ilgili ortaklar veya sessiz ortak olarak yer alır. Ancak hibe almazlar. Tüm katılımcı kuruluşların yasal statülerini gösteren belgeler Organization Registration System'a yüklenmiş olmalıdır. Ardından kuramsal betimleme numarası alınması gerekir. Burada organizasyon kimlik numarası olarak da parantez içinde açıklanmış, İngilizce olarak da OID şeklinde kısaltması var. Bu numara E ile başlayan 8 rakamdan oluşan bir koddur. Eskiden PIC numarası olarak da bilinirdi. Tüm başvurularda bu kod kullanılacaktır. Ulusal Ajans, ortak veya ev sahibi kurum bulmak için School Education Gateway ve eTwinning araçlarını önermektedir. Ne var ki her iki platform da ESEP diye bir kısaltma var arkadaşlar burada. ESEP'e taşınmıştır. Yani European School Education Platform. Bundan sonra ortak bulmak için bu yeni platform yani ESEP kullanılabilir.
Öğretmenlere yönelik başvurular. Burada önce açıklaması, ardından da projenin kodu belirtilmiş. Okul eğitimi alanında işbirliği programı olan K220 SCH dışında okul eğitiminde küçük ölçekli ortaklıklar K210 SCH. Mesleki eğitim küçük ölçekli ortaklıklar K210 VET ve mesleki eğitim işbirliği ortaklıkları K220 VET. Üç farklı ülke türü de şöyle belirtilmiş. Biri Avrupa Birliği üyesi ülkeler, bu programın doğrudan proje yürütücüsü veya ortağı olabilirler. Bir diğeri bizim ülkemizin de yer aldığı 6 ülkeden oluşan programla ilişkili üçüncü ülkelerdir. Son grupsa programla ilişkisi olmayan üçüncü ülkelerdir ki 14 farklı bölgeye bölünmüştür. Ortak seçerken bölgesel çeşitlilik projenizin kabul oranını artıracaktır. Projenin kabul edilebilirliği için projenin en önemli kısımlarından biri de yaygınlaştırmadır. Bu konuyu bitirdik. Şimdi fikri ve sınai haklar bölümüne geçiyoruz. Telif hakları veya fikri haklar olarak da bilinen fikri mülkiyet, edebiyat, sanat, müzik, mimari gibi eserler üzerinden sahip olunabilecek haklardır. Fikri mülkiyet hakkı, kişinin yaratıcı düşünme ürününü ortaya koyduğunda kendisine yasal bazı imkanlar sağlar. Fikri mülkiyet, kişiye kuruluşa ait fikir ürünüdür. Bu kişi, kuruluş, bu fikir ürününü dilediği zaman bir şarta bağlı kalmaksızın paylaşmayı, kullanıma açmayı, belirli biçimlerde kontrol etmeyi tercih edebilir. Fikri mülkiyetle ürün ya da düşüncenin ekonomik değer kazanması sağlanır. Sınai mülkiyet. Sanayide ve tarımdaki buluşların, yeniliklerin, yeni tasarımların ve özgün çalışmaların ilk uygulayıcıları adına ticaret alanında üretilen ve satılan malların üzerlerindeki üretici veya satıcısının ayırt edilmesini sağlayacak işaretlerin sahipleri adına tescil edilmesini ve böylece ilk uygulayıcıların ürünü üretme ve satma hakkına belirli bir süre sahip olmalarını sağlayan gayrimaddi bir haktır. Fikri ve sınai mülkiyet hakları bir işletmenin ürünleri, yöntemleri, dokümanları, görselleri, kimlik unsurları, sanat eserleri, tüm özgün tasarımları, gizli ya da açık bilgileriyle ilgili sahip olduğu kullanma, ürüne dönüştürme, dağıtma, yayma, satma gibi çeşitli mahiyetteki haklarıdır. Fikri mülkiyet hakları üç başlıkta sınıflandırılabilir. Fikri haklar, sınai haklar ve diğer haklar. Fikri haklara baktığımızda ilim ve edebiyat eserleri, musiki eserleri, güzel sanatlar eserleri, sinema eserleri, harita ve krokiler, teknik çizimler ve veri tabanları.
Sınai haklar, marka, patent ya da faydalı model, tasarım, endüstriyel tasarım, coğrafi işaret, entegre devre topografyaları, bir de İngilizce olarak know-how yazılmış arkadaşlar. Bunun ne olduğuna baktım. Bir şeylerin nasıl yapılacağına ilişkin pratik bilgi anlamında kullanılıyormuş. Ve tam Türkçe karşılığı olmadığı için bu şekilde belirtiliyor. Diğer haklara baktığımızda da ticaret unvanları, bitki ıslahatçı hakları, tescilsiz haklar, ticari sırlar ve internet alan adları. Fikri ve sınai hakların her ikisi de sürelidir. Her ikisinin ihlali durumunda hukuki işlem hakkı doğar, her ikisinin de alınma, satılma, devredilme hakları mevcuttur. İzinsiz çoğaltılması her iki hak içinde suç unsurudur. Hakka tecavüz, haksız rekabet kabul edilmektedir ve her ikisinin gaspı durumunda hapis ve maddi manevi tazminat ödemeyle karşı karşıya kalınabilir. Bu iki hakkın farklılıklarına bakacak olursak fikri haklarda tescil edilmesine gerek yokken sınai haklar için Türkiye'de Ankara'da bulunan Türk Patent ve Marka Kurumu'na, yurt dışı için Patent Cooperation Treaty PCT diye kısaltılmış Türkçe PCT ve yine yurt dışı için EPC şeklinde kısaltılmış EPC şeklinde Türkçesi The European Patent Convention gibi kuruluşlara başvuru yapılması gerekir. Fikri hakların eser olma niteliği, estetik kaygısı varken sınai hakların sanayide kullanılabilir olma zorunluluğu vardır. Fikri haklar için meslek birliklerinin örneğin SESAM, Sinema Eserleri Birliği ya da MESAM, Müzik Eseri Sanatçıları Birliği gibi bu kurumların itiraz etme gibi özel hak ve imkanları vardır. Sınai haklar için bu durum geçerli değildir. Patent, bir problemin teknik çözümü anlamına gelen buluş için istemler bazında gösterilen teknik bir belgedir. Buluş, bilinen bilgilerden yararlanarak daha önce hiç bilinmeyen yeni bir bulguya ulaşma veya yöntem geliştirme, icat, konu, duygu, düşünce ve hayalde başkalarının etkisinden sıyrılarak bunların işlenişinde yeni bir yol tutma anlamında kullanılmaktadır. Buluşun içerisinde ilk olma özelliği vardır. Elle tutulur, gözle görülür niteliği olmayan herhangi bir şey buluş olarak kabul edilemez. Ülkemizden alınan patent ülkemiz için geçerlidir. Başka ülkelerden o ülkenin patentle ilgili otorite kurumundan ayrıca patent başvurusu yapılabilir. Patente başvurmadan önce ilgili veri tabanlarından daha önce patent konusu olup olmadığı incelenmelidir. Patent başvuruları e-Devlet üzerinden Türk Patent ve Marka Kurumu'na yapılmaktadır.
Bir okul için patent başvurusunda okul yöneticisinin başvuru yapmak isteyen okul çalışanına yetki devri belgesini onaylayarak yüklemesi gerekir. Sisteme yüklenecek diğer belgeler tarifname, istem ve özettir. Tarifnamede buluşun konusunun ne olduğu, ne hedeflendiği, buluşla ilgili ne bilindiği, farklı ne yapıldığı anlatılır. İstemde buluşa dair gerekirse bir görsel konup her bir adımın özelliği, içeriği, parçası, işlevi detaylı olarak sunulur. Özet bölümünde de bu bilgiler özetlenir. Rüçhan hakkı. Başka bir ülkeden edinilen patente sahip olmanın belgesidir. Bu belgeye sahip olmak ülkemizden patent almayı kolaylaştırır. Patent için belli bir ücret ödenecektir. Bu ücretin miktarı patentin içeriğine bağlıdır. Meblağ yüksekse TÜBİTAK desteklerinden yararlanılabilir. Patentin dört özelliği şöyle belirtilmiş: yenilik, buluş basamağı, sanayiye uygulanabilirlik ve koruma süresi. Buluş basamağının olmadığı veya tekniğin bilinen durumunu aşması gibi bir zorunluluk bulunmayan durumlarda faydalı model belgesi alınabilir. Faydalı modelin 10 yıl koruma hakkı varken incelemeli patent 20 yıl, incelemesiz patent ise 7 yıl koruma sağlar. Bununla beraber fikri haklar üreten kişinin yaşamı üzerinde 70 yıl olarak belirlenmiştir. Telif hakları, fikir emeği üzerindeki hukuki haklardır. Tescile gerek yoktur. Eser üretilince kendiliğinden doğar, soyuttur, maddi olmayan malları ifade eder, ülkesellik ilkesi geçerlidir, kişinin yaşamı artı 70 yılı kapsar. Küçücük bir konu daha kaldı. Hemen ardından kapsayıcılık bölümüne geçeceğiz. Ar-Ge bitiyor nihayet. Yaratıcı ortaklık, İngilizcesi belirtilmiş Creative Commons, CC şeklinde de kısaltılmış. Amerika Birleşik Devletleri'nde dijital eserlere ilişkin telif hakkı yasasının çok uzun soluklu olmasına karşın açılan davanın kaybedilmesi sonucunda bu uzun sürelere tepki olarak kurulan, kar amacı gütmeyen örgütün kurulmasıyla lisanslamada kendine yer edinmiştir. Creative Commons lisansları tüm hakları saklıdır anlayışından bazı hakları saklıdır anlayışına bir kayıştır. Telif hakkı eserin doğmasıyla beraber ortaya çıkan bir haktır. Creative Commons bu hakka itiraz etmez ancak kullanılması, değiştirilmesi, karıştırılması veya ticari olarak kullanılmasının hakkındaki kararı eserin yaratıcısına bırakır. Eserlerin internet ortamındaki kullanım koşullarının eser sahibi tarafından belirlenmesini sağlayan açık lisanslar topluluğudur. Creative Commons lisansları, bir eserin kullanım koşullarının telif sahibi tarafından insan ve makine tarafından okunabilecek şekilde belirtilmesine aracı olurken, kullanıcının telif sahibi ile iletişime geçmeksizin eserin kullanım koşullarını öğrenmesine olanak sağlar.
Creative Commons 2020'de ortaya konan stratejiler: savunuculuk, açık ekosistem, inovasyon, açık altyapı ve kapasite geliştirme, açık bilgi ve kültürel miras. Creative Commons'la lisanslama için lisanslama türüne karar vermek ve web sitesinde bunu paylaşmak yeterli olacaktır. Bir başkasının lisanslanmış ürününü kullanmak için onun kullandığı lisansları web sitenizde göstermeniz yeterli olacaktır. Ve Ar-Ge konuları bitti arkadaşlar. Modül 5 Eğitimde Kapsayıcılık bölümüyle devam edeceğiz sonraki çalışmalarımıza. Yararlandıysanız beğen tuşuna basmayı, paylaşmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.